Benim adım Arda.
Benimki de Hakan.
Biz ailecek sizi çok izliyoruz.
Evet şimdi. Abi bir şey isteyebilir miyim senden?
Sağ olun. Evet, sesim geliyor. Size gelsin o zaman. İçindeyim. O yüzden böyle mükemmel bir arkadaş grubumuz var. Bugün de sizi...
Gel, gel lise.
Lise nerede lise?
Ha.
Geçen sene katıldım. Sonra
Nasıl girdin?
geçen sene artık dedim gideyim. Gerçekten gittim, gördüm. İşte sizin...
Evet, Agit abi kelimesini unutuyoruz.
Biz buraya oyun için geldik. İyi Kötü Çirkin oyunumuz. Eren yazdığı bir oyun. Burada da işte velilere özel bir göstereyim. Diyarbakır'ı herkes bilir. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Kültür başkenti, yani medeniyetlerin kültürü başkenti. Çok tarihi yerler var. Çok güzel yerler var. Herkesi yani tavsiye ederim. Herkesin görmesini isterim. O yüzden bunu görmeyen bilmez. Ancak gelip görmeleri lazım.
Gezdikçe de görüyoruz gerçekten yani burada kaç tane medeniyete burası Mezopotamya başkentlik yapmış.
Evet, aynen. Tabii. Ha, aynen.
Gerçekten onu da hissediyorsun kültür anlamında. Biz buraya tiyatro ile gelmeyi de çok seviyoruz. Çünkü Diyarbakır halkı tiyatroya çok değer veriyor. Bunu da bize hissettiriyorlar. Onun için mutluyuz. İyi Kötü Çirkin oyunu biz aslında iyilik ve kötülük kavramını biraz mizah, biraz da hicivle sahneye taşıyoruz.
Tabii ki.
2 saat boyunca biz oyuncular olarak tipten tipe giriyoruz. Karakterden karaktere giriyoruz. Seyirci de bizim bu enerjimizi hissediyor. 2 saat boyunca çok eğlenceli, onların eğlendiği, bizim sahnede olmaktan keyif aldığımız bir oyun sergiliyoruz. 3 senedir oynuyoruz. Devam da edeceğiz.
Çalıştım. 21 yaşında orada çalıştım. Sahne arkası dektum. Sonra bir ekip kurduk. Çok güzel hareketler ekibini kurunca bu ekip